Vallahi kademe üç yani ben yaklaşık böyle bir iki senedir görmüyordum biliyor musun? Çok teşekkür ederim. Yunus bir lira göndermiş. Eray donetleri düzgün okumuyorum bana kızıyor, sikmeyeyim ha. Kanka biraz daha. Bak ben, yayın yayında küfür etmiyorum baba.
Oğlum ben direkt altışar aylık abone oluyorum. Mis gibi böyle daha iyi.
Vallahi diyorum. O zaman haydi bakalım bir de bunu izleyelim. Bu video mizah amaçlıdır. Tamam.
Koyacağım ya. Bir siktir doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de
Amına kodum.
Işıklar yaklaşır kırmızı mavi.
Ananı sikeyim İsmail abi.
Fast life, fast life rally. Üstümde Giorgio Armani.
Abi videoyu hatırladım.
Wait, man. Okay, go.
Çaresiz derdimin sebebi dermanı yara.
Şaka yapmışsın ya. Harbi mi ya?
Sevgilim Eray'ı izlediğimi gördü. Ben Kemalciyim, bizden olmaz dedi. <laughs> Dünyanın en küçük insanı kim olabilir ki tahmin et, beş saniyem var. Hmm. Ali. <laughs> Ananı sikeyim, yakalandık chat.
Devler gelir, devler gider. Bir dev kalır.
<laughs>
الشعب السوري بالساحات للمجد بيرفع رايات، عم يهتف بثلاث كلمات: الله وسوريا وبشار. كنيسة وجامع متحدين والمحبة عنوان الدين، وملايين السوريين وما بدهن إلا بشار.
Şunun tadını bilenler bir kalp atsın lan oraya.
Alkol kullanıyor musunuz?
Hayır.
Sigara kullanıyor musunuz?
Hayır.
Aa, göbeğe bak bak.
Kumar oynuyor musunuz?
Hayır.
Peki kötü bir alışkanlığınız var mı?
Hayır.
Etli krep, etli krep yapıyorum. Eti alıp krepe sarıyorum. Etli krep, etli krep yapıyorum. Etli krep.
Kamera yakalanmış iyi insanlar. Arkadaşı hasta olduğu için o... Arkadaşının parası olmadığı için onun parasını ödedi. Helal olsun be. Annem babam yirmi yaşlarındayken şu evi alıp iki çocuk yapalım. Ben yirmi beş yaş... <laughs>
Yoksa bana küstün mü? Unuttun mu beni? Arkadaşım or, arkadaşım, arkadaşım orospu. Arkadaşım eş, arkadaşım şey, arkadaş.
Kanalda yirmi beş santim diyen kıza realde beş santim. <laughs> Midesi hassas olanlar hemen gözlerini kapatsın, mideniz kaldırmayabilir. Chat kapatın.
Eray gel gel biz gidemiyoruz amına koyayım ya. Of ya.
Tamam. Abi gel seni şurada sikeyim gel. <laughs> Gel gel gel. Ya bu nasıl bir olay ya? Bu nasıl bir olay? Biz ne yapıyoruz oğlum yayınlarda ya? Gel.
Manzaraya karşı.
Geç.
Dur.
Aç aç.
Oy.
Pas versene oğlum. Pas veremem amına koydum. Atıyorsun taca gidiyor.
Hiç sevmiyorum seni. Keşke komik olsan mı?
Acaba otuz dokuz kere bıçaklayıp gözlerini kaşıkla
Ali bu ay olan yayını aç.
çıkarıp suratına kızgın yağ döküp bir de tecavüz edip sonra çalılara gelinlik giydirip attılar mı acaba? İnsanın aklına her şey geliyor. Kötü düşünceleri aklımdan çıkarmam lazım. Hiç iyi bir ebeveyn değilim.
Yoldan başı batıdan geliyorlar. Amerikanlar eskidi bunlar Turkish.